Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çiğ köfte yapacağım. Ben biraz çok yapacağım. iki su bardağı bulgurdan daha iyi oluyor ama ben dört su bardağı bulgur ayarladım arkadaşlar. Şöyle bir salçasını yedireyim. iki su bardağı, aman dört su bardağı bulguru dört su bardağı sıcak suyla şey yaptım arkadaşlar. Islattım. Burada da isotum var. dört yemek kaşığı. iki tane soğanım var. Bunu azaltıp çoğalttığınız soğan iki su bardağı oldum. Bir tane olur. Burada iki üç diş sarımsağım var. Şunlar arkadaşlar. Yedek acı biber koydum. Isotta kattım. Daha onu koymadım. Burada da kırmızı biberim, kimyonum, tuzum, karabiber var altında. Kırmızı biberin altında kaldı. Tuzu buraya az koydum. Çünkü tuz buraya da koydum arkadaşlar. Buna da bir su bardağı zeytinyağı katacağız. iki su bardağı bulgura bir çay bardağı katıyoruz. Buna da bir su bardağı katacağız. Sıcak olduğu için kaşıkla girdim. Elim temiz. Şöyle. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir yemek kaşığı da e, şey var arkadaşlar. Biber salçası, domates salçası, biber salçası işte. Birer yemek kaşığı ama daha biraz daha istiyor sanki. Benim salçam burada.
Yine de koyacağım. Bu sefer ben elle yapacağım. Robotla yapmayacağım. Onun için size ara ara çekebilirsem çekeceğim. Çünkü evde çekecek insan yok. Şöyle bir salçasını yedireyim. Sonra soğanını, şeyini, yağını yedireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir su bardağı da şey girecek buna. Zeytinyağı. Sıvı yağ. Evinizde ne varsa. Evet arkadaşlar, ben biraz yoğurdum. Bakın. Çiğ köfte leğenim yok. Elde yumurmak istedim. Robotta yapıyorduk biz bunu. Bugün de elde yoğuruyorum. Tabi robotta beş dakikada oluyor. Evet, şimdi içine de ben göz kararı döküyorum. Ama altı yemek kaşığı kadar da nar ekşisi dökeceğim. iki su bardağına üç yemek kaşığı. Ben tadına baka baka dökmeyi tercih ediyorum. Şöyle hem çekim yap hem şey zor oluyor. Tripodu kurmadım. Çeksem mi çekmesem mi derken. Arkadaşlar dediğim gibi dört su bardağı bulgur, ince bulgur. dört su bardağı kaynar su. on dakika beklettim. Ee, ondan sonra ben soğanını rendeledim. Ben buna iki tane soğan yaptım. iki su bardağına bir soğan yapıyoruz. iki tane soğan rendeledim. Suyunu sıktım. üç diş de sarımsak ama çok büyük değil. Büyük bir diş yeter. Benim sarımsaklarım biliyorsunuz kendimin olduğu için. Onu yaptım. İşte birer tat çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kimyon, bir iki çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığından biraz fazlaydı toz kırmızı biber, yarım yemek kaşığı acı toz biber ve dört yemek kaşığı da isot var burada. Birazcık limonun suyundan koydum. Limondan da sıkabilirsiniz. Benim elimde limon suyu vardı.
Biraz da nar ekşisi koydum sizinle beraber arkadaşlar. Bir ikişer yemek kaşığı da buna domates salçası, biber salçası koydum arkadaşlar. Ben yoğura koyayım yine. Dediğim gibi bir su bardağı da zeytinyağı var. Ama oldu bakın. Şu anda elim batık ama elini, elimi yıkayıp da sıkarım. Marulunu hazırlayayım. Bakın. Oldu ama ben biraz daha yoğuracağım. Elle yoğurduğum için on beş yirmi dakika yoğurmuş olacağım o zaman. Robotta beş dakikada oluyor. Robotum yukarıda dolapta. İndirip kurasım gelmedi. Kol kaslarını çalıştıralım biraz. Evet, ben biraz daha yoğurayım. Sonra marulla buluşturduğumda göstereyim arkadaşlar. Marulla buluşturmasının da bir şeyi yok. Herkes biliyor bunu. Şöyle sıkacaksın. Elinin izi çıkacak. Bunu eldivenle yaparsan daha güzel olur. Bakın işte. Şöyle. Acılığına da kendiniz karar verin. Ben onun için çok ölçü vermek istemiyorum. Ama mesela su bardağında kattığım bulgur kadar kaynar su katacaksın. on dakika bekleteceksin. on on beş dakika. O arada da ben soğanımı, şeyimi rendeledim. Sarımsağımı rendeledim. Suyunu sıktım. Baharatlarımı hazırladım. Şöyle. Bugün de bir çiğ köfte yapalım dedim. Ben yoğurmaya devam edeyim. Bakın kıvamı oldu zaten bakın. Biraz daha yoğurdum mu? Tamam. Sıkma işine geçtim ben. Şöyle göstereyim. Tadı çok harika oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok kolay.
Ama ben elle yoğurdum. Zor yolu seçtiğim için robotta karıştırma bölümünde de oluyor. Blender bölümünde de oluyor. Yaparsanız. Çarşıdakinin aynısı oldu. Çok yedik arkadaşlar dışarıdan. Ama kendi bulgurumuzu öğüttüğümüzde bizim bu kimisi simit der, kimisi ince bulgur der. Benim kendimin vardı. Biz onlarla yapıyoruz. Şöyle bir çiğ köfte videosu olsun arkadaşlar. Kolay iş yok. Ben böyle bir doldurayım. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ben kafama göre küçüklü büyüklü yapıyorum. Şöyle bakın işte. Çiğ köftecidekini aratmaz. Yakında yemedim. Fiyatını bilmiyorum ama bir şey demeyeyim. Malzemeniz olduktan sonra bakın tıpkısının aynısı. Ben biraz sıkmada zorlanıyorum. Onu da becereceğim umarım. Şöyle ben sıkı koyayım. Sıktıktan sonra görüşeyim. Evet arkadaşlar. Gölgem çıkıyor ışıktan. Şöyle ben çiğ köftelerimi yaptım. Sıkma işlemini de bitirdim. Burada nereden baksam bir buçuk kilo geçik. iki kilo vardır. Çiğ köfte var. Böyle satılıyor sanırım. Oh, yoruldum ama. Böyle bir sizlere göstereyim dedim. Selamımız dokunuyor bugün Perşembe akşamı ama ne zaman yayınlarım bilmiyorum.
Evet, titretiyorum elimi. Bugün de bir çiğ köfte yapalım dedim. Canımız çekti. Pazar günden, pazartesi günden beri yapacağız ama denk gelmedi. Bugün yapayım dedim. Şöyle ara ara çekmeye çalıştım arkadaşlar. Ben çok tarif veren biri değilim zaten. Normal her şey var benim kanalımda. Bugün de çiğ köfte yaptığım şeyleri paylaşıyorum işte. Çiğ köfte yapayım dedim. Onu da göstereyim dedim. De, tarifi ara ara verdim zaten. Atlamadan izlerseniz tarifim var içinde. Malzemeler de var içinde. Ne kadar oldu. Ona göre yaparsınız arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Arkadaşlar, beni nerelerden takip ediyorsanız, beceremediğim yerler varsa daha iyi bilenler de bana yorum yapabilir arkadaşlar. Şu, şunu şöyle yap diye. Ben de yeni yeni yapıyorum. Kızım yapıyordu. Ben yeni yeni yapıyorum. Ama tadını tutturdum. Bilmiyorum. Aynısı. Çiğ köfte ben çok yedim dışarıdan. Aynısını yaptım. Arkadaşlar beni izleyerek kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Hiçbir para karşılığı yoktur. Sadece abone butonuna basıp bir de bildirim zili var. Onu açarsanız benim paylaştığım videolar sizlere gelir. Bildirimi gelir. Siz de beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.